Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Bugün neredeyim? Anneannemlerdeyim. Davet edildim. Ee, biz, teyzemler, hepimiz buradayız arkadaşlar. Ee, geldik burada. Zaten birazdan size e, göstereceğim şimdi. Ee, işte ayran aşı yapmışlar, mercimek köftesi yapacaklar falan. Onu da yine son aşamalarını sizinle paylaşırım dedim. Şöyle bir açılış yapayım. Ee, hava da bayağı bir e, soğuk ve yağmurlu. Ben de <laughs> ince giydim ama yapacak bir şey yok. Ee, çocuklara da elbise giydirdim. Ee, ama yanıma da pantolon aldım tabii ki. Yani tedbirimi aldım. Ee, havalar bir türlü düzelmiyor. Hava biraz güneş açsa e, yani böyle saat geçmeden bir bakıyorsun hemen hava değişmiş ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nisan ayı, işte Mayıs ayı böyle bir yağmurlu bir güneşli geçip bitecek e, inşallah hayırlısıyla yazda da e, gireriz. Bu arada diş tellerim o kadar ağrıyor ki konuşurken <laughs> batıyor bile yani. E, bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben vlogumu başlattığıma göre artık gelin günün devamında e, neler yapacağız, neler edeceğiz yine sizinle paylaşacağım.
Arkadaşlar anneannemin balkon manzarasını da sizlerle paylaşayım. Ay çok güzel görünüyor buradan. Vallahi. Şöyle göstereyim. Bakın yağmur yağıyor. Mahvetti yine camları.
Arkadaşlar biz anneannemlerden çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Ee, eşim de geldi, bizi aldı. Hep beraber eve doğru gidiyoruz. Hava da bir açıyor bir kapatıyor yine. Sanırım akşama yine yağmur yağacak. Baksanıza ama çok güzel gözüküyor. Hayır Lina, dondurma yemeyeceksin annem. Sıcak değil kızım. Aha, Ebrar Lina dondurma sezonunu açtı. Biraz önce gelirken BİM'den dondurma aldı. İnşallah hasta olmaz. Öyle arkadaşlar. Şimdi göstereyim bizimkilerin halini size. Hava çok güzel, görüntüler de çok güzel arkadaşlar. Bakın. Şöyle BİM'den. Kardeşim de bu, e, yeğenlerine cips ve çikolata aldı. Ben de aldım ekstradan, biliyorsunuz biz seviyoruz. Öyle. Ay hava çok güzel gözüküyor. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama yürümek iyi geldi gerçekten. Her şey de çok güzeldi. Ellerine sağlık. Böyle. Hızlı geçiyorum, araba geliyor. Arkadaşlar biz anneannemlerden geleli bayağı bir oldu. Ben e, kamerayı hiç elime almadım. Daha doğrusu <laughs> alamadım. E, Eslem Sare ve Ebrar'la çok uykusuzdu. Onlarla ilgilendim. E, tekrardan bir karınlarını doyurdum, uyuttum. Ondan sonra da ben birazcık dinlendim. E, ve bu yüzden kamerayı elime almadım. Hiçbir şey de çekmedim. E, tekrar size bir <laughs> güncelleme geçeyim istedim arkadaşlar. E, videomuzu artık yarın da devam edeceğim. Bu saat Bu arada saatlerimiz de bayağı bir geç oldu. Saat on iki buçuk. Ben de artık e, gidip biraz dinlenmem lazım. Şimdi arkadaşlar e, videoyu burada durduruyorum. Yani videoyu kapatmıyorum. Yarın e, tekrardan devam edeceğiz. Birkaç saniye sonra tekrardan beraberiz. Herkese ikinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Ben görüldüğü üzere kahvaltı hazırlığındayım. Ne yapıyorum? E, bu patatesler arkadaşlar, geçen gün patates salatası yapmıştım. E, sade halini biraz çocuklara e, ayırmıştım ama çocuklar da yemediler. Böyle biraz kalıyordu şöyle küçük bir kase kadar. E, ben de dedim onu değerlendireyim, dolapta duruyordu. E, hemen üzerine arkadaşlar yumurta çırptım. Yumurta dökeceğim. Yani ekstradan bir patates falan kavurmadım. Dedim hani onu değerlendireyim. Şöyle bir yağda çevirdim arkadaşlar. Üzerine de şöyle yumurta kırdım. Ee, yani böyle e, değerlendirmeyi seviyorum arkadaşlar ben. Size de tavsiye ederim yani. Denemediyseniz bu tarifi de deneyin. Eminim çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar dışarıda o kadar e, şiddetli bir yağmur ve rüzgar var ki. Bakar mısınız hale? Ay. Tam kapatacağım. Evet annem. Ay bakar mısınız? Hem fırtına var hem de yağmur var. Zaten gösteriyordu telefonda hava durumunu. Anneciğim siz içeri girin. Ay çocuklar da gelmişler burada <laughs> bakıyorlar ben ne yapıyorum diye. Ama hava çok soğuk. Bakın. Allah hayırlara çevirsin ne diyelim.
Arkadaşlar ben şimdi bütün işlerimi bitirdim. Sırada <laughs> kahve saati var. Gerçekten çok yoruldum. Dün de kahve içmedim ben. Ee, o yüzden bugün <laughs> şöyle göstereyim. Büyük fincanında kahve içeceğim. Ee, bütün işleri bitirdim derken şöyle anlatayım size. Kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Evi süpürdüm, toparladım. Ondan sonra etrafın tozunu aldım. Çekebildiğim kısımları çektim size. Çekemediğim <laughs> kısımları artık kamera arkasında yaptım. Onun dışında arkadaşlar banyoyu yıkadım. Ee, çocukların odasını falan toparladım, düzenledim derken ha, bir makinede çamaşır yıkadım astım arkadaşlar. Ee, çocukları da uyuttum. Daha yemeğim yok bu arada. Yemek yapacağım. Ee, ama öncesinde dedim birazcık e, dinleneyim. E, devamında artık hani dinlendikten sonra e, yemeğimi yaparım. Yemekte bugün ciğer yemeği yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, ciğeri çıkardım bakalım. Yani düşünüyorum derken artık e, sotesini mi yaparım, e, fırında e, ciğer şiş mi yaparım bilmiyorum. E, ona da artık <laughs> yaptığım zaman yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben şu kahvemi bir yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da tekrar görüşürüz.
Yaptım geldim. Ee, ve biraz da örgü <laughs> örmek istiyorum bugün. Bayağıdır da elime almıyordum. Sizinle de paylaşmamıştım. Biliyorsunuz ki en son e, Eslem Sare'ye yelek örmüştüm. Şimdi de şöyle birleştirme yapmaya başladım. Ve e, Ebralina'ya örüyorum. Yine aynısından örüyorum. Ebrar da aynısından istedi. E, şimdi arkadaşlar motiflerimi şöyle göstereyim. Bayağıca bir yapmıştım zaten. E, Ebrar, pardon Eslem Sare'ye on altı tane motiften yaptım. E, Ebralina'ya da on sekiz tane yaptım. Bakalım inşallah <laughs> bu da güzel olur. Sizinle de yine sonucunu şöyle göstereyim arkadaşlar motiflerimi de. E, sonucunu yine sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ben e, ciğer sote yapmaya karar verdim. Yapım aşamalarını çekmedim ama e, şöyle kısaca bir söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi ciğeri tencerede biraz e, suyunu çekene kadar pişirdim. Ondan sonra e, soğanı, yani yemeklik doğradığım soğanı e, ekledim. Üzerine de biber ekledim arkadaşlar. E, onları da bir güzel soteledikten sonra domates ve salçasını ekledim. İsterseniz biber salçası da ekleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ee, üzerine de bir bardak sıcak su ekledim ve baharatlarını e, koydum. Baharatları da kekik ve tuz zaten. E, ben bunları kullanıyorum arkadaşlar. Onun dışında zaten görüyorsunuz birazcık daha pişsinler. Burada da çocuklara makarna yaptım. Pilav yapmadım arkadaşlar. Ee, şöyle ekmek <laughs> bandırıp yiyelim diye düşündüm. Öyle. Bu arada arkadaşlar hava hala çok kötü ya. Bakar mısınız şu bulutların haline ya? Yarı açıyor, yarı kapatıyor ama bir fırtına vardı ki bugün. Anlatamam size. Ee, camların halinde görüyorsunuz bu arada. Mahvolmuş durumda. Öyle. Şimdi yemeğim pişsin. Ondan sonra ben de biraz dinleneyim. Yemeğimin son halini yine sizlerle paylaşayım.
Arkadaşlar geldik yine bir videonun sonuna daha. Ben videoyu kapatmadan önce <laughs> dedim şöyle kahvemi de hazırlayayım. Kahveyi hazırlarken de e, size veda edeyim istedim. Gerçekten dolu dolu bir e, hafta sonu geçirdim arkadaşlar. Sizinle de e, paylaşmak istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Ben sizlerin sıkılmaması adına çok fazla uğraşıyorum. Hani e, böyle müzikleri koyuyorum, hızlandırma yapıyorum ki sıkılmayın diye, ki çoğu yeri kesiyorum. E, bu arada arkadaşlar tatlımın son demleri kaldı. Dedim şöyle kahvenin yanına da e, tatlımı çıkarayım. Öyle biraz anne saati yapayım. Gün içerisinde anne saati yaptım ama şimdi yani gün sonu yorgunluğu da diyebilirim. Birkaç gündür de arkadaşlar Nescafe içmiyordum. Dedim bugün de bir Nescafe içeyim. Günü de Nescafe ile kapatayım istedim. Geldik yine bir videonun sonuna daha arkadaşlar. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar keyif alarak izlemişsinizdir. Değerli vaktinizi artık daha fazla almak istemiyorum. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Bu arada bizi bu videoyla tanıyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuzu bir beğeni, bir yorumla da desteklemeyi lütfen unutmayın. İlerlememiz için ve YouTube ailemizin daha da büyümesi için sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Sizleri de YouTube ailemize bekliyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımızı izleyip abone olmayan arkadaşları aboneliğe ve e, üyeliğe davet ediyorum. Lütfen sizler de bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.